Efendim çok güzel bir hava var bugün. Ee, insanlar tabii ki böyle gezip dolaşıyorlar. Yarışmak isteyenler de bize doğru geliyorlar. Bizimle yarışır mısınız diye bir soru gönderiyorlar. Biz de hay hay diyoruz. İşte onlardan biri efendim. Kim var yanımızda?
Geyik.
Kim var yanımızda? Efendim?
Geyik var. Geyik var.
Geyik mi var?
Ha.
Evet. Efendim bir kez daha başa alıyoruz. Efendim bizlerle yarışmak isteyenler yanımıza geliyorlar. Biz de onlarla yarışıyoruz. Kim var yanımızda?
Sen varsın.
Efendim bir kez daha başa alacağız. Çarşı pazarda geziyoruz, tozuyoruz efendim. Hava çok güzel. İnsanlar geziyorlar. Kimi sevgilisiyle, kimi annesiyle, kimi babasıyla, kimisi çocuğuyla, kimi yalnız başına. Ve onlardan biri geldi bize dedi ki bizimle yarışır mısınız? Tabii ki dedik efendim. Kim var yanımızda?
Geyik var. Hadi geyik var. Ceylan var.
Efendim insanlar çarşıda pazarda geziyorlar. Kimi alışveriş yapıyor, kimi bizlerle yarışıyor. Kimi Abdurrahim gibi iş yapıyor, çalışıyor kamera elinde. Ve biz de soruyoruz efendim kim var yanımızda?
Ceylan.
Abi gel. Gel abi. Abuna yaslanak. Böyle güzel bir poz da verelim böyle. Efendim kimisi ailesiyle, kimisi sevgilisiyle, kimisi annesiyle, kimisi